Evet arkadaşlar, şimdi size Mustafa Ceceli'nin en sevdiğim şarkısını seslendireceğim. Kendimi görüntülemek istemedim. Şimdiden kusura bakmayın diyorum. Havasından suyundan aşk damlayan yarim var gül renginde. Dünyaları verseler kar etmez olmaz ki sen denginde Havasından suyundan aşk damlayan yârim var gül renginde Dünyaları verseler kar etmez olmaz ki sen denginde aşkıdır ruhumda yankılanan Duydum her seste O can ki sevdası sonsuzumdur Aldım her nefeste Son aşkım ilk yarim can bildim Vefalı sevdiğimsin Derdini derdimle böldüm de Ömrümü verdimsin Son aşkım ilk yârim can bildim Vefalı sevdiğimsin Derdimi derdinle böldüm de Ömrümü verdimsin sen. Ömrümü verdiğimsin, ömrümü verdiğimsin.